Allah Azze ve Celle toplumu bulunmuş olduğu küfür içerisinde o kadar serbest bırakmış ki artık İslam adıyla insanlar aldatılıyor, besmele ile insanlar kandırılıyor, camilerle insanlar aldatılıyor. İstanbul Sözleşmesi'ni çıkarıyorlar, adamın hanımı adamı aldatıyor, adam yakalıyor, tokat vursa cezaevine giriyor. İstanbul Sözleşmesi'nde bu da var. Yani kadın adamı aldatırsa sen hiçbir şey yapamazsın. Adamın mezesi önünde, rakısı önünde, keyfi yerinde şehitler ölmez, vatan bölünmez diyor. Bu bayrağı kimse indiremez diyor. Sahtekar heriflere sorsanız sen nerede askerlik yaptın diye, ben paralı askerlik yaptım diyor. Bu topluma Şialardan bulaşan çok büyük şirkler ve küfürler vardır. Ve bu şirki ve küfrü üzerinde barındıranlar da Menzil cemaati gibi, İsmail Ağa cemaati gibi Sufi taifeleridir. Şimdi toplumdan bir birey beni izledikten sonra diyecek ki ya kardeşim bir tane sakallı adam çıktı dedi ki daha yeni evlilik oluyor, adam ikinci evlilikten bahsetti, üçten bahsetti, nikah akdinden bahsetti, şundan bundan bahsetti. Ama sakallı adam, kürsüye çıkan adam Allah Azze ve Celle'nin insanı çok iyi tanıdığı için insana maslahat kıldığı emirleri doğrultusunda bunu söyledi. Bakın dikkat edin, bu söyleyeceklerim topluma. Sizin ikinci evlilik de nedir? Üçüncü evlilik de nedir? Günümüzde bu yobazlıktır. Günümüz çağına uyum sağlamamadır dediğiniz aynı toplum vallahi ayda bir boşanıyor, ayda bir eş değiştiriyor, yılda on sefer evleniyor, birinden bir çocuk, öbüründen başka bir çocuk, hayatını Allah'ın sınırladığı o dört evliliğin de çok çok üzerinde evlilikler yapıyor. Peki helal yolla olan mı daha iyidir? Yoksa haram yolla olan toplumun düşmüş olduğu bu fuhşiyat mı daha iyidir? Vallahi Allah her şeyi hepimizden daha iyi biliyor. Onun için اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Allah'tan daha güzel hüküm veren, Allah'tan daha güzel kanun koyan kim olabilir diyor. Siz hala cahiliye kalıntılarına ait insanların, beşerin Allah'tan daha güzel bileceğini, onların daha güzel kanun ve nizam koyacağını mı zannediyorsunuz?
Allah Azze ve Celle toplumun ifsad olmaması için toplumu fesada düşürecek fuhşiyatlarla alakalı şöyle ben size dört diyeyim, siz de iki veya üç tane daha üzerine koyabilirsiniz. Allah bir toplumda zina yapılmaması için evli ise öldürülmesini söylüyor kardeşlerim. Çünkü zina, nikahsız evlilikler, Allah'ın razı olmadığı zina yoluyla olan evlilikler topluma ifsattır. Toplumun neslini bozar. Bakın, hırsızlığın hükmü el kesmedir. Topluma ifsattır. Bir kadına iftira atmak, o adamın şahitlerle bunu ispatlayamadığı zaman itibarının düşmesi ve tevbesinin kabul edilmemesi gerektiğini söylüyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle toplumu ifsada sokacak zina gibi, faiz gibi, hırsızlık gibi bütün hükümleri şiddetli bir şekilde cezalandırmıştır. Lakin biz günümüz toplumunun ahlaki yapısına baktığımızda fuhuş, zina, hırsızlık, adaletsizlik, faiz, bütün Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'da münker diye vasfettiği bütün pislikleri şu anda toplum işliyor. Ve kimin eliyle işliyor kardeşler? Toplumu yönetenler eliyle işliyor. Bakın dikkat edin, kanun çıkartanların hiçbiri insanlara sunmuş oldukları kanunları, o kanunların getirdiği pislikler, o kanunların getirmiş olduğu cürümler kendilerine hiçbir zaman değmemiştir. Bir kanun çıkartırlar, garibanın oğlunu sınıra gönderirler, garibanın oğlu ölür, vatan bölünmez, bayrak düşmez diye nida ederler. Siz önüne rakısını koymuş, mezesini koymuş, vatan bayrak propagandası yaptığını görürsünüz bazı insanların. Adamın mezesi önünde, rakısı önünde, keyfi yerinde, şehitler ölmez, vatan bölünmez diyor. Bu bayrağı kimse indiremez diyor. Sahtekar heriflere sorsanız sen nerede askerlik yaptın diye, ben paralı askerlik yaptım der. O sahtekarlara sorsanız sen bu memleketin neresinde askerlik yaptın? Torpille falan yerinde yaptım der. O sahtekarlara sorsanız senin evladın var mıydı bu sınırda? Hayır der. Siz bu sahtekarların çıkarmış olduğu kanunlarda işte İstanbul'un merkezinden bağıracağız dedik. İstanbul Sözleşmesi'ne baktığınız zaman kendi evlatlarına bu kanunların neticesi hiçbir zaman uğramamıştır. Çünkü çıkardıkları İstanbul Sözleşmesi'nde bu toplumun ailesinden bir çocuk erkekse kız olmayı isteyebilir, kızsa da erkek olmayı isteyebilir. Ve sen buna müdahale ettiğinde cezaevine girersin.
Bakın fıtri Allah Azze ve Celle'nin bir erkeği kızlık hormonlarının yüksek olduğundan dolayı dünyaya getirmesinden bahsetmiyorum. Bir kızın erkeklik hormonlarının yüksek olmasından dolayı dünyaya getirip onu imtihan etmesinden veya ailesini imtihan etmesinden bahsetmiyorum. Biyolojik olarak erkekte hiçbir kadınlık vasfı yokken ben kadın olmak istiyorum dediği zaman baba ve anne ona itiraz edemez. İtiraz ettiği anda cezaevine girer. Bakın İstanbul Sözleşmesi'ni onaylayanlar, Polonya'nın başbakanı ne diyor biliyor musunuz? Bugün bu İslam olduğunu zanneden bu topluma İstanbul Sözleşmesi'ni dayatanlar, Polonya Başkanı diyor ki cinsel eğitim taraf olan bütün devletlerin okullarında verilmelidir. Yani İstanbul Sözleşmesi devam ederse şayet bu okullarda bu çocuklara erkeğin kız olabilmesi, kızın da erkek olabilmesi için eğitim verilecek. Bizler İstanbul Sözleşmesi'nin dışında Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen demokrasi sistemini zaten reddediyoruz. Lakin küfrün de katmerlisi var diyorlar kardeşlerim. Allah Azze ve Celle toplumu bulunmuş olduğu küfür içerisinde o kadar serbest bırakmış ki artık İslam adıyla insanlar aldatılıyor, besmele ile insanlar kandırılıyor, camilerle insanlar aldatılıyor. Adamın işi yok. Adam faize bulaşmış, cinnet geçirmiş, hanımını öldürmüş. Adam faize bulaşmış, çocuklarını öldürmüş. Adama içkiyi sunuyorlar. Kafası güzel olduktan sonra cinnet geçiriyor, tecavüz ediyor, adam öldürüyor. Sonra diyor ki ben seni hapsederim. Siz bu adama onu yaptırmadan önce o içkiyi satmayacaktınız. Adama faiz veriyorlar, adam ödeyemeyince cinnet geçiriyor. Sonra adam katil oluyor. İstanbul Sözleşmesi'ni çıkarıyorlar, adamın hanımı adamı aldatıyor, adam yakalıyor, tokat vursa cezaevine giriyor. İstanbul Sözleşmesi'nde bu da var. Yani kadın adamı aldatırsa sen hiçbir şey yapamazsın. En fazla şikayet edersin, olay yerine polisler gelir, kendi özgür iradesi der çeker gider. Hiçbir şey yapamaz. Bakın insanları ne hale getirdiler değil mi kardeşler? İşte ateş düştüğü yeri yakıyor. Allah Azze ve Celle siz tarihe baktığınız zaman, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dönemine baktığınız zaman zina vakası ben üç diyeyim siz beş deyin kardeşler.
Tarihe baktığınız zaman hırsızlık vakası çok azdır. Tarihe baktığınız zaman böyle pislikleri, cürümleri göremezsiniz İslam devletlerinde. Bakın ben anlatırken insanların objesinde İran, Suudi Arabistan, Yemen, Tunus, Mısır gibi ülkeler canlanıyor. Sakın ama sakın oraların şeriatla hükmettiğini zannetmeyin. Çünkü her söylenene bir muhalefet geliyor ve konuştuğumuz zaman e peki Suudi Arabistan gibi mi olalım be hoca diyorlar. Vallahi Suudi Arabistan Yahudilerden daha kafirdir. Bakın ben Şiaların kimliğinden bahsettim. Daha yayına girmedim. Burada az bir şey değineyim. İranlı Şialar Yahudiler ve Hristiyanlarla ortak özelliği vardır. Yahudiler der ki krallık Davud ailesine mahsustur. Şialar da der ki imamlık Ali'nin evlatlarına mahsustur. Yahudiler der ki Cibril bizim düşmanımızdır. Şialar der ki Cebrail aleyhisselam Ali'ye ihanet etmiştir, vahyi Muhammed'e götürmüştür der. Hristiyanlar muta yoluyla ilişkiye girerler, mehirsiz ilişkiye girerler. İranlı Şialar da muta yoluyla ilişkiye girerler. Yahudiler ve Hristiyanlar İranlı Şialardan bir konuda üstündürler. Hangi konuda biliyor musunuz? Sizler Yahudilere sizin en hayırlınız kimdir diye sorduğunuzda Musa'nın havarileridir derler. Hristiyanlara sizin en hayırlınız kimdir diye sorduğunuzda İsa'nın arkadaşlarıdır derler. Sizler Şialara sizin dininizin en şerlileri kimdir deseniz Muhammed'in ashabıdır derler. Allahu Ekber. Görüyor musunuz? Onun için İbn-i Teymiye diyor ki Şialar ve Rafiziler Yahudilerden ve Hristiyanlardan önce öldürülmesi gereken taifelerdir. Onların ortak özelliği budur. Onlar Ayşe anamıza küfrederler. Ömer radıyallahu anh'a küfrederler. Onlar Farslardan etkilendiği için, mayaları Farslardan geldiği için krallığı ve liderliği ilah konumunda değerlendirirler. Onun için halifeliği kabul etmezler. Onun için Ali radıyallahu anh'ı ilah konumuna getirmişlerdir. İşte toplumun Müslüman zannettiği Şialar Yahudilerden ve Hristiyanlardan daha kafirdirler. Onlar Yahudilerin şu söylemiyle örtüşürler. Yahudiler kıyamete kadar Mesih Deccal gelmediği müddetçe savaş yoktur derler. Şialar da imam zuhur etmediği müddetçe kıyamete kadar cihat yoktur derler. İşte Yahudiler ve Hristiyanlarla ortak özelliği olan Şiaların özelliği. Bu topluma Şialardan bulaşan çok büyük şirkler ve küfürler vardır.
Ve bu şirki ve küfrü üzerinde barındıranlar da Menzil cemaati gibi, İsmail Ağa cemaati gibi Sufi taifeleridir. Ben bunu İzmir'de de haykırıyorum, İstanbul'da da haykırıyorum. Allah Azze ve Celle bana nerede nefes verirse orada da bunu haykırmaya devam edeceğim. Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatma pahasına neyle karşılaşırsak karşılaşalım, biz hiçbir zaman gerisin geriye dönenlerden olmayacağız. Ve Allah'tan da böyle olmamak için Allah'a sığınacağız, Allah'a dua edeceğiz. Hiçbir zaman bildiklerinizi saklamayın kardeşlerim. Hiçbir zaman tağutların baskısıyla illegalleşmeyin. Hiçbir zaman daveti kapalı alanlarda yapmayın. Hiçbir zaman birilerinin sizin aranıza ajan sokacak diye ajan tedirginliğiyle cemaat oluşturmaya kalkmayın. Birileri birilerini kullanıyor diye, birileri sizi kayıt altına alıyor diye Allah'ın mesajı olduğu gibi ilet ayetlerine muhalefet etmeyin. Seyyid Kutub'un bir sözünü aktarmıştım. Yeryüzü cahiliye ile dolsa onlar ancak kof bir sisten ibarettir. Siz tek başınıza kalsanız da hakkı söylemekle mükellefsiniz. Korkaklarla gezerseniz korkak olursunuz. Fitnecilerle gezerseniz fitneci olursunuz. Sizi ilgilendirmeyen meselelerle ilgilenmeyin kardeşlerim. Bakın ben İstanbul'da çok büyük bir potansiyel görüyorum. Lakin bu potansiyelin içerisinde çok tefrika da görüyorum. İmanın şartı olmayan, imanınıza zeval getirmeyen meseleleri gündem etmeyin. Eğer bir yerde davet haykırılıyorsa, umuma davet ediliyorsa o davetçi desteklenmesi gerekiyor. Eğer başka bir adam başka bir yerden daveti yapabiliyorsa o davetçinin de desteklenmesi gerekiyor. İki davetçinin, üç davetçinin, on davetçinin İstanbul gibi bir bölgede umuma davet ediyorsa bu davetçilerin desteklenmesi gerekiyor. Muayyen davetle umum davet arasında çok büyük farklar vardır kardeşler. Bakın Allah kafirler üzerinden müminlere yardım ediyor. Sosyal medya gibi bir aracılıkla insanlara tebliğ, daveti ulaştırıyoruz. Sizin görmediğiniz nice tevhidle tanışan insanlar evet vallahi bize dönüyorlar. Deisti dönüyor, ateisti dönüyor, polisi dönüyor, askeri dönüyor. Polisine kadar mescidimize gelip bizi ziyaret ediyorlar. Ben iman ettim diyorlar. Kafama şu takıldı diyor. Ve biz hiç kimseden çekinmeden hepsine hakkı olduğu gibi anlatıyoruz.
Anlatmakla mükellefiz. Hepimiz anlatmak zorundayız kardeşler. Şizofrenvari düşünceleri, paranoyak düşünceleri Müslümanlar kendi aralarından def etmedikleri müddetçe bir arada duramazlar. Adam ajan olmuş oluyorsa olsun. Ben videodan da haykırıyorum, ifadede de haykırıyorum, muhakemede de haykırıyorum. Benim saklayacağım bir şey yok. Eğer hakkı anlatmazsanız Allah muhafaza zamanla kalpleri katılaşan, bildikleriyle amel etmeyen veya bildiklerini unutan Allah'ın Kur'an'da bahsettiği Yahudi ve Hristiyan topluluklar gibi oluruz. Allah muhafaza. Benim sohbeti sonlandırırken tekrardan evlenen kardeşlerime Allah'tan huzur ve mutluluk, birbirlerine sadakat ölçüsünde İslam'a hizmet etmelerini, İslam'ı yaşamalarını, kendi nesillerine İslam'ı empoze etmelerini, onları tevhid üzere tefrikalardan, şüpheli hallerden, şüpheli düşüncelerden, şeytanın desisesinden onları uzak tutmasını Allah'tan niyaz ediyorum. İstanbul'daki bütün tevhid ehli kardeşlerime de selam ediyorum. Allah Azze ve Celle onların da ayaklarını sabit kılsın. Nesillerini, eşlerini İslam için, dava için hizmet eden, birbirleriyle tefrikaya düşmeyen, birbirlerine karşı geniş, birbirlerinin hatalarını ve kusurlarını kapayan, konuyu değiştiren, ortamda birbirlerini bozmayan, çok ince yerlere değiniyorum. Yaşanan olaylardan bahsediyorum. Birbirlerine sadakat, birbirlerine merhametle bakan Müslümanlar olmanızı Allah'tan niyaz ediyorum. Allahümme amin. Allah Azze ve Celle buradaki Müslümanların ayaklarını sabit, burada bizi dinleyen topluluktan bireylerin de hidayetle bulaşmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Allahümme amin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Allahümme amin.